Bir dakika. Burada bir yanlış, ay ve güneşe gelince bene ulaşma yolculuğu mu?
Hocam her Ramazan ayı geldiğinde sıkça duyduğumuz bir hadis-i şerif var.
Nedir?
Ramazan ayı gelince cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapatılır ve şeytanlar zincire vurulur. Bir haberci şöyle seslenir. Ey iyiliği isteyen gel, ey kötülüğü isteyen vazgeç.
Evet.
Bu hadis-i şerife göre şeytanlar zincire vuruluyor, bağlanıyor.
Doğru.
E o zaman düz mantık düşündüğümüzde yeryüzünde Ramazan ayında hiçbir kötülüğün olmaması, hiçbir vesvesenin olmaması gerekmiyor mu? Ama bakıyoruz kötülük de devam ediyor, vesveseler de.
Güzel. Şimdi bu konu güzel bir konu. Aslında şununla alakalı biraz. Güzel bir örnek. Dini metinlerin nasıl okunup anlaşılması, yorumlanmasına yönelik bence çok güzel örneklerden birisini teşkil ediyor bu. Burada şimdi ilk bakışta şöyle bir şey zannediyoruz. Cennetin kapıları açılır. Yani şu anda cennet denilen mahallenin şu anda kapıları kapalıydı ve Ramazan ayı girdiğinde kapılar açıldı. Sonra cehennemin kapıları şu anda kapatıldı. Şu anda kapalı yani. Ve şeytanlar zincire vuruldu. Şeytanları da bağladılar. Şu anda şeytanlar zincirlerinden kurtulmak için böyle Ramazan ayı boyunca çabalıyorlar vesaire. Böyle bir tabii görüntü ile insanlar hadisi anlayabiliyorlar. E böyle anlaşılınca da tabii ortaya senin sormuş olduğun baptan bir sorun ortaya çıkıyor. Hakikaten madem şeytanlar şu anda zincire vuruldu ise e, o zaman kötülükler e, nereden geliyor? İnsanlar şeytana yine uyuyorlar ona bakarsan. Vesveseler var falan filan. Namazda yine mesela böyle oh be ne kadar da belli şeytanların zincire vurulduğu. Öyle bir namaz kılıyoruz ki ne rahatsız eden var, ne vesvese veren var, ne üç rekat mı kıldın, dört rekat mı kıldın diye kafamızı karıştıranlar var falan. Ramazan gelince her şey değişiyor gibi bir olay yok, değil mi? Şimdi konu bu hadisi ve buna benzer hadisleri bu arada böyle bir çocukça bir yöntemle anlamaya kalkmaktan ileri geliyor. Şimdi mesela şunu soralım. Cennetin kapılarının açılmasından ne anlıyoruz? Tamam, Ramazan geldi, güzel. Yani cennet denilen mahallin, yani o insanların işte kıyamet günü hesaba çekildikten sonra iyi insanların gideceği mekanın kapıları açıldı olarak mı düşünüyoruz? Peki o mekanın kapılarının şu anda açılması Ramazan'ın gelmesiyle birlikte kime ne fayda veriyor? Veya cehennemin kapılarının kapanması şu anda kime ne fayda veriyor? Yani eğer bir yani mekanın kapılarının kapanması gibi anlayacaksak, cennetin kapılarının da cenneti de bir mekan olarak anlayacaksak bu hadiste geçen, bunun bir faydası yok zaten. Tamam, yani cennet açılsa da ben giremiyorum ki şu anda. Niye kapılar açılıyor yani? E cehennemin kapıları kapanıyor da ben şu an zaten cehenneme girme tehlikem mi var? Demek ki baştan itibaren zaten hayal ettiğimiz gibi anlaşılmamalı. Bu şu demek, açık bir şekilde cennete götüren yollar Ramazan ayı geldiğinde Kolaylaşır. Cehenneme götüren yollar, cehennemin yedi kapısı vardır. Mesela insanların cehennemi boyladığı yedi azaları vardır. Mesela dili yüzünden cehennemi boylayanlar, eli yüzünden cehennemi boylayanlar, yedi tane aza, midesi yüzünden cehennemi boylayanlar, yedi tane aza vardır ve cehennemin de enteresan bir şekilde yedi kapısı vardır. İnsanların aslında cehennemin yedi kapısından içeri girmeleri de her birinin artık hangi azasını şeytanın emrine verip de ona binaen o yoldan cehenneme gitmesini aslında anlatır. Cehennemin kapılarının kapanması şu anda cehennem denilen mekanın kapılarının kilitleyin kapatın anlamında bir şey olması değil. Çünkü dediğimiz gibi bunun bir faydası yok. Bu nedir? İnsanları cehenneme sürükleyen vesileler kapatılıyor. Ve insanları cennete doğru sevk eden vesileler de genişletiliyor. Bunu Hazreti Peygamber nasıl anlatıyor? Cennetin kapıları açılır. Cehennemin kapıları kapatılır. Mesela insanlar oruç tutarlar. Oruç tuttuklarında yemekten, içmekten geri durup nefislerini terbiye etmeye başlarlar. Bu nefis terbiyesine başladıkları zaman da işte şehvetlerine, dillerine, ellerine daha fazla hakim olurlar ve böylece cehennemin kapıları kapanmış olur. Cehenneme götüren vesileler kapanmış olur. Bunu nasıl ifade ediyor böyle? Peki şeytanın zincirlere vurulması ne demek? Şeytanlar yakalanıyor, melekler tarafından kelepçeleniyor, bir yerlere bağlanıyor ve siz Ramazan'ın sonuna kadar hapis ve kelepçeli olarak orada duracaksınız ve insanları rahatsız etmeyeceksiniz. Buna engel olunacak demek değil bu. Böyle anladığımız için sorunlar ortaya çıkıyor. Bu ne demek? İnsanların şeytana karşı mağlup oldukları, şeytanların insanların bedenlerinde tasarruf ettikleri yollar, vesileler oruç sebebiyle daralıyor. Artık eskisi kadar, eskiden olduğu gibi, Ramazan'dan öncesinde olduğu gibi şeytanlar insanlara hükmedemiyorlar. Çünkü onlar nefsani arzularından, yemekten, içmekten vazgeçtiler. Bunu, yani şeytanların insanlarda eskiden olduğu kadar tasarruf edememesini bize hadis-i şerif nasıl tasvir ediyor? Şeytanlar kelepçeye vurulur adeta. Yoksa bildiğimiz o şeytan denilen varlıkların yakalanıp da bir yerlere hapsedilmesi, kelepçelenmesi, salınmaması mevzusu değil. Yani sizler eğer tuttuğunuz orucun maksadı olan yemekten, içmekten, açlık, susuzluk çekmek gibi bir maksatla oruç tutmuyoruz. Bu açlık ve susuzluğun bize vereceği nefsani terbiyeyi biz amaçlıyoruz. Yani öfkemize hakim olmak, arzularımızı kontrol etmek, dilimize hakim olmak, gözümüze, kulağımıza, midemize, elimize, ayağımıza hakim olmak. Şeytanın bizdeki tasarruf cihetlerini örtmek, kapatmak gayesini başardığında şeytanlar tabii ki kelepçeye vurulmuş oluyor. Şimdi bu Hadis-i şerif, bakın böylesine din dili dediğimiz dinin bir anlatma tarzı vardır. Din mesela niçin böyle anlatır? Çünkü gözünüzün önünde öylesine canlı bir sahne olarak olayı tasvir eder ki bu bir anlamıyla abartıdır, mübalağadır. Bu arada belagatla mübalağa aynı kökten gelir. Bir sözün genelde beli olması belli oranda mübalağalara bağlıdır. Bunu biz mesela karikatürde de görürüz, sinemada da görürüz, tiyatroda da görürüz. Mesela bir tiyatroyu eğlenceli kılan, bir tiyatroyu farklı kılan şey nedir? Sinemayı mesela biliriz değil mi? Mesela arka planında çekilirken hangi dümenlerin döndüğünü biliriz sinemanın. O kocaman böyle dağlar, işte ne bileyim kazalar, patlamalar. Biliriz ki onlar aslında gerçekten öyle yaşanmamaktadır. Peki niçin sinemada bizler ya arka planında öyle şeyler olmamasına rağmen bunlar çoğu dublör kullanır, yeşil perde kullanırlar. Böyle, böyle sen kocaman okyanusta ilerleyen bir gemi görürsün. Meğerse ne orada okyanus vardır ne gemi vardır. Böyle maketten bir gemiyi sana gerçek bir gemi gibi gösterebilirler. Bunların hepsinin farkına varmana rağmen bir sinema filmini senin için vazgeçilmez kılan, hala sinema salonlarını doldurmana itekleyen şey nedir mesela? Bu büyüyü bozmuyor dikkat edersen. Oradaki de aslında bir abartıdır. Yani maket bir gemiyi getiriyor, sana gerçek bir gemi gibi gösteriyor. Bu bir abartıdır aslında. Ama sen günün sonunda çıkan üründe o ana fikir olarak denmek istenen mesaja odaklanıyorsun. O yüzden tiyatro, karikatür, sinema, bu tarz sanatlarda abartı vardır. Gerçeğin değil mi? Yani olabilen şeylerinden çok daha fazlası anlatılır. Yani bir kahraman vardır. Gerçek hayatta belki hiçbir zaman rastlanmayacak bir şekilde başarılar elde eder. Bir anda otuz tane adamı saf dışı eder bir çatışma alanında. Yani çok nadir yaşanacak bir olaydır. Belki hiç yaşanamayacak kadar zor bir olay. Ama bütün bunlar seni gerçek mesajı almaktan alıkoymaz. Sorun bu tarz sözlerde işte hadis-i şerifteki bu belagatın ve bu belagatın gerektirdiği mübalağanın esas ana fikrini göz ardı ederek filmin çekim alanındaki o arka sahnelere odaklanmasına benziyor. Hayır. Bu hadisin ve buna benzer dini metinlerin ifade etmek istemiş olduğu bir anlam vardır. Peki biz bu anlamın olduğunu nereden biliyoruz? Bu o kadar fazla ki artık yani Hazreti Peygamber'in ve Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde böyle bir anlatım tarzı olduğundan eminiz. Mesela Hazreti Peygamber gece ibadetine teşvik etmek için nasıl bir üslup kullanıyor? Yani gece ibadeti çok faziletlidir mi diyor? Yoksa Allah Teala gecenin üçte ikisi geçtiğinde dünya semasına nüzul eder mi?
diyor. Bakın iki üslup arasında aslında teşvik bakımından muazzam bir fark var ve birisinde bir abartı var. Mübalağa var. Allah Teala Rabbul Alemin olmasına rağmen siz kullara adeta ikram edercesine her gece, gecenin üçte biri kaldığında dünya semasına inerek tövbe eden yok mu kabul edeyim, bağışlanma dileyen yok mu bağışlayayım, isteyen yok mu vereyim der diyor. Nasıl ki burada böyle bir üslup geliştiriliyor ve bunun amacı ibadete, yani gece ibadetinin ne kadar önemli olduğuna ve Allah Teala'nın gece ibadeti için adeta kullarından önce kendisinin icabete hazır olarak geldiğini nasıl anlatıyor? Bu şekliyle anlatıyor. Biz buradan mesela Allah Teala'nın nüzul adında bir sıfatı olduğunu çıkarmıyoruz. Çünkü konumuz Allah Teala'nın sıfatlarının anlatılması sadedinde söylenmiş bir şey değil. Kulların gece ibadetine teşvik edilmesi sadedinde söylenmiş bir şey. Yani sen alakasız bir yerden Allah Teala'ya mesela sıfat çıkardığında sen ne yapıyorsun? Bu nassı aslında malzeme yapıyorsun, suistimal ediyorsun. Şimdi burada mesela şeytanlar zincire vurulurdan kasıt, dikkat edelim mesela. Başta okuduğumuz hadisi hatırlayalım. Şimdi şeytanların zincire vurulmasından kasıt bu varlıkların bizden böyle gerçekten böyle hapishanelerdeki bizim kullandığımız zincirlerle bir yerlere bağlanması mı? Yoksa bizdeki şeytanın tasarruf etme vesileleri olan yeme içme, yani insanların işte arzularını, gazabını, öfkesini, şehvetini istimal ederek şeytanların insanda yaptığı tasarruf yollarının daralması mı? Bakın hadisin söylediği şeye dikkat edersek şeytanlar zincire vurulur ve bir münadi şöyle seslenir diyor. Ey iyiliği isteyen gel. Yani şeytanların zincire vurulması adeta şu demektir. Aslında açıklayıcı bir devam eden form var orada. Şeytanların zincire vurulması adeta şunu, şu teşviğin, şu ilhamın insanlara yapılması anlamındadır diyor. Bu üslup Arapçada ve dini metinlerde çok yaygındır. Bir mecazi ifade hemen akabinde gelen diğer ifadeyle şerh edilir, tefsir edilir. Mesela sümme steva alel arş yudebbirul emr gibi. Sonra arşa istiva etti. Ne demek arşa istiva etmesi? Yudebbirul emr diye hemen bakın tefsir edilir. Bu üsluba aşinalık kesbettiğinizde orada şeytanların zincire vurulmasının adeta insanlara doğal olarak şu ilhamın verilmesi, şu sesin onlarda daha fazla çıkması, içlerinden şu sesin daha gür duyulması anlamına geliyor. Ey iyiliği isteyen kişi gel, ey kötülük peşinde olan kişi vazgeç. Ramazan'da da insan kötülüğü isteyebiliyor ama ona İşte yemeği, içmeyi terk etmesinden, yani orucun ruhundan dolayı adeta şu psikoloji hakim oluyor. Yani adeta onda şu psikoloji hakim oluyor insanda. İyiliği istemek artık teşvik ediliyor insanın ilhamında, içinde. Kötülüğü isteyene de vazgeç denilmiş oluyor. Bu vazgeçmeyi yapan insan aslında oruç tutanın kendisi. Yani bu vazgeçmeyi yapan aslında oruç tutanın kendisi. Yemekten içmekten vazgeçerek şeytanın kendisinde bir takım kötü şeyler yaptırma yolunu adeta engellemiş oluyor. Ve diyor ki ey kötülüğü isteyen duygularım, bundan vazgeç. İşte şeytanın zincire bağlanmasının anlamı bu. Yoksa bu şu demek değil, mutlak olarak şeytanlar insanlara vesvese veremiyorlar, kötülük yaptıramıyorlar. Siz oruç tutan olarak orucun ruhuna ne kadar uygun davranırsanız şeytanlarınızı o kadar iyi bağlayabiliyorsunuz. Belki hiç Ramazan boyunca kötülük yapmıyorsunuz. Devamlı iyilik yap. Bunu başaran sizsiniz. Şeytanları bağlayan da dolayısıyla sizsiniz. Sizin oruç ibadetinin ruhundan ne kadar istifade ettiğinize göre değişen bir anlam bu. O yüzden Hazreti Peygamber aynı zamanda şunu da söylüyor. Nice oruç tutan vardır ki orucundan kendisine kalan sadece açlık ve susuzluktur. Niçin bunu söylüyor? Çünkü oruçtan maksat insanın açlık ve susuzluk çekmesi değildir. Açlık ve susuzluk sayesinde insanın yüce bazı değerleri elde etmesi. Ama nice insanlar vardır ki sadece açlık ve susuzluk yanlarına kar kalır. Oysa ki açlık ve susuzluk haddi zatında istenen bir şey değil ki. Biz aç olmak için aç olmayız. Susuz kalmak için susuz kalınmaz yani. Bu istenen bir şey değildir. Anlamsız, absürt bir şey. Biz bunları kendimizi dizginlemek, terbiye etmek, bugüne kadar başaramadığımız bir takım manevi hedeflere ulaşmak için bir vesile yaparız. Dolayısıyla açlık ve susuzluk haddi zatında anlamlı hisler, duygular değildir. O bakımdan kemale eren, e, ne terbiye, gerçi açarak yaşamak doğru bir şey değildir. O tıka basa bir tokluk duygusuyla ne de acı veren bir açlık duygusuyla yaşamalıdır artık. Normal halinde devam etmelidir. Çünkü o artık zaten açlık ve susuzluktan hedeflenen şeylere ulaşmıştır. Onun artık açlık acısıyla da meşgul olmaması gerekir. O da çünkü onu geride bırakan bir şeydir. Bunlar demek ki birer vesileler. Gerçek manada hedef değiller. Ama siz tuttuğunuz oruçtan sadece yanınıza bu kar kalıyorsa sizler ne yapıyorsunuz? Orucun gerçek manasına erişemiyorsunuz. Demek ki şeytanların bağlanması demek Ramazan'da hiçbir kötülüğün işlenmeyeceği anlamına Gelmiyor. Çünkü şeytanların bağlanması bizim şeytanın bizde tasarruf etme yollarını açlık ve susuzluk sayesinde kapatabilme imkanımızı anlatıyor. Buna benzer çok örnek var. Bu din diline dair okumalarımızı geliştirmemize bağlı. Mesela başka bir hadis-i şerifte Hazreti Peygamber inne şeytane yecri min ibni Adem'e mecra dem diyor. Mesela bu hadisi şöyle çevirenler var. Şeytan insanda kanın dolaştığı yerlerde dolaşır. Şimdi bakıyorsunuz böyle deyince ya acaba kan damarlarımızın içerisinde bir de şeytanlar giriyorlar, dolaşıyorlar mı gibisinden anlamlar aklınıza gelebiliyor. Bu da mesela dini nasların nasıl okunması gerektiğine dair biraz hamlıktan, tecrübesizlikten kaynaklanıyor. Oysa doğru çeviri şu: şeytan insanda adeta kanın dolaştığı gibi dolaşır. Yani nasıl ki kanın insanın bedeniyle olan irtibatı öylesine ayrılmaz bir irtibattır. Yani kanı insanın bedeninden ayıramazsın. Şeytanın insanla olan beraberlik, ki bu manevi bir beraberliktir. Böyle içeride yanımızda şeytan vesvese veriyor dediğimizde aha şeytan yanımıza geldi, nerede bu adam falan diye bir olay yoktur. Manevi bir beraberliktir bu. Tıpkı Allah kuluyla beraberliğini biz Allah'ın yakınımıza gelmesi babından anlamadığımız, kuluna şah damarından yakındır denmesini şah damarımızdan daha yakın bir yerlerde o zaman gibisinden mekansal olarak algılamadığımız gibi, algılamamamız gerektiği gibi. Şeytanın insanla olan irtibatı nasıl ki kanın bedenle olan irtibatı birbirinden ayrılmaz derecede bir yakınlıktadır, sıkılıktadır. Adeta şeytanın insana olan bağlılığı, kanın insanın bedenine olan bağlılığı kadar yakın bir bağlılıktır. O yüzden diyor ki şeytan adeta insanda kanın dolaştığı gibi dolaşır. Ama sen bunu şöyle çevirirsen, şeytan insanda kanın dolaştığı yerde dolaşır. Kan damarlarında şeytanın dolaştığını düşünmeye başlayıp buradan enteresan hikayeler çıkarmaya başlayabiliyorsun. Allah Teala diyor ki Allah ikişer, üçer, dörder kanatlı melek yaratır. Melekler yaratan Allah Teala. Şimdi kanat deyince tabii aklına mecburen işte kuş geliyor. Kuşun işte tüylü kanatları geliyor. Meleği de böyle daha güzel beyaz kanatlara sahip böyle varlıklar olarak algılıyorsun ama senin kanat dediğin kelimenin ruhunu, özünü anlamak yerine, yani onun fonksiyonunu anlamak yerine daha ziyade kanatlı varlıklar üzerinden onun suretine sen takılıyorsun. Ve kuşun kanatları nasılsa aşağı yukarı meleğin kanatları da öyle bir şeydir gibi düşünmeye başlıyorsun. İşte Hristiyanlar melek çiziyorlar kendi kafalarına göre.
Ne yapıyorlar? Kuşlardan aldıkları kanatları biraz böyle insana benzettikleri varlıklara takınca al sana melek olmuş oluyor. Ama sen kanattan maksadın ve kanadın ruhunun asli anlamının ne olduğu üzerine düşünemiyorsun. O yüzden Allah'ın ilk yarattığı şey kalemdir deyince aklına herhalde böyle ilkokulda kullandığın o koca kalemin çok büyük versiyonu falan aklına gelebiliyor. Oysa mesela biz bugün modern dünyada bunun çok daha güzel imkanlarına sahibiz. Bundan beş yüz yıl önce kalem dendiğinde insanların aklına klavye gelir miydi? Veya hafıza dendiğinde, mesela bir levh-i mahfuz dendiğinde insanların aklına ne bileyim hani bugün dijital ortamlarda bilgiyi muhafaza etmiş olduğumuz çipler, yani diskler, hard diskler vesaireler gelir miydi? Bak bugün bunlar hepsi bir bilgi depolama merkezi haline gelmiş. Bilginin enteresan bir şekilde bu tarz maddi şeylerde depolanması bize, ama anlamları değişmiyor dikkat ederseniz. Biz ona hafıza diyoruz vesaire diyoruz. Ama ruh aynı. Kastedilen anlam ayrı. Kalem kastedilen anlam aynı. Kalem dediğimizde böyle illaki bizim elimize göre ergonomik bir çubuk olması gerekmiyor. Bu kalemin gerçek anlamıyla alakalı olan bir durum değil. İnsanın kullanımına, şu dünyadaki elinin kullanımına uygun olduğundan dolayı, öyle yapıla geldiğinden dolayı sen kalemin daima böyle uzun bir cisim olduğunu tahayyül edebiliyorsun. Burada biz din dili dediğimiz, tevilin yani yorumun kanunu dediğimiz mevzuyla karşı karşıya kalıyoruz. Dini metinlerde bu tarz anlatımlar öylesine çok ki sizler artık Hazreti Peygamber'in üslubuna alıştığınızda, yani bu şeytanların zincire vurulmasının öyle ilk aklınıza gelen işte böyle bir şeytan var, çizgi filmdeki gibi birileri onları yakalıyor, işte kelepçeliyor falan, hapsediyor gibisinden çocukça bir anlam olmadığını zaten bir yerden sonra fark ediyorsunuz. Bu aslında bu açıdan çok güzel bir ders. Demek ki esas şeytanları bağlayacak olan oruç tutanların ta kendisi. Arkadaşlar umarız bütün şeytanlarımızı bağlamaya vesile olur bu Ramazan. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir dakika. Burada bir yanlış ay ve güneşe gelince bene ulaşma yolculuğu mu?